Merhabalar. Merhaba arkadaşlar, ben PUNK CAN. Tanımadığımız insanlara bira hakkında röportaj yapacağız. Siktirin. Bira parası var mı soracağız ve bize para veren insanlara teşekkür edeceğiz. Ve kameraya burada diye kameraya göstereceğiz.
Şurada açabilir miyiz?
Sizce kaç insan bize bira parası verecek? Bugün bir tane kafeye oturduk. Böyle mavi koltukları var. Konfor desen kahverengi masası var falan. Yani burada şimdi düzgün bir insan olmamız gerekiyor. Çünkü bura bir işletme ve kovulmak istemiyorum. Gerek yok.
Ya yalan söylüyor işte, sikinde değil ama.
Telefonum işareti kimde? Gözümüze zengin kestirmemiz lazım. Zenginler hariç. Ya fakirin fakire para verdiğini ben görmedim. Keşke öyle bir devirde olsak. Bundan biz zengin bulalım.
Ama yine de dilencilere de soracağız değil mi?
Dilencilerin bazıları veriyor. Videoda falan olduğunu sanıyor öyle. Abi diyor ekmek parası lazım, böyle yakışıklı bir tip sorunca veriyor. Diğer yerde bu kamera şakası, bana para verecekler falan diye. Adam öyle bir gönül, öyle bir iyilik yapıyor ki kendisi zaten yardım edilecek durumda yardım ediyor.
Anlatmaz çok böyle sevmez.
Kalkalım. Bu benim bundan sonra en büyük yoldaşım. <laughs> Bira parası, değil mi? Bira parası. Ama niye? Niye egoistler? Oo. Bu bir taktiğim var. Bardak alalım ve gelin gelin size Alsancak'ın meşhur e, bardak sinyalini göstereceğim. Sahile gidelim, üç bardak alalım. Gelin. Tanımıyorum ki zaten. Ananın amı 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 sana kızgınım bak, yapma öyle şeyler. Kara kuzular yedi beni bitirdi. O kara kuzular var ya, o kara kuzular. Kanka sosyete olmak istemiyorum ya. Tek kendime yakıştıramadığım e, kişilik tarzı sosyete. Yani yine ben zengin olsam sokaklarda böyle takılmak istiyorum.
Siktirin lan.
İnsanlar bir şey yapsın ama bakayım, eğlence olsun, anladın mı? Tabii tabii. Arkadaşlar, paranız mı yok? Bira mı içmek istiyorsunuz? Böyle şeyleri yapmak aslında çok zor değil. Şimdi size göstereceğim taktikle bunu yapabilirsiniz. Ama sadece Alsancak'a özgün bir şey bu. Biz buna Alsancak bira sinyali diyoruz. Ama öyle para istemeli bir sinyal değil. Bunun bir adabı ve edebi var. Göreceksiniz şimdi. Öncelikle,
Götten veriyorsunuz.
ya öyle demeyelim. Öncelikle herhangi bir markete gidin.
Büyük bardak alır mısınız? Orta bardak mı alırsınız? Mesela ben büyük bardak almak için gidiyorum. Tekele gidiyorsunuz. Abi bardak var mı? Büyük. Daha büyük.
Bir de buzlu bardak var.
Hızlı bardak nasıl?
Normal dondurma dolabında da dondurma.
Benim dondurma dolabı.
Dışarıda dondurma dolabı.
O da olabilir.
Yok yok.
Ne kadar? Burada barlar var mı abi burada? Oraya gidip büyük bardak istiyorum. Bu bardak işimizi görmez. Daha büyük bir bardak istiyorum. Bu bardak kötü yan. Al size gerçek bardak. Bira bardağı. Şimdi Alsancak bira sinyalinin olayı nedir biliyor musunuz mu? Böyle bardakları aldınız, boş olduğuna aldanmayın. Olay bunları doldurmaktır. Nasıl dolduracaksınız kısmına gelirsiniz. Burada en büyük işiniz dilinizdir. Diliniz ne kadar tatlı olursa o kadar fazla bira içersiniz.
O kadar amyalarsınız.
Biraz daha sempatik insanlar yakalamış. Çok pardon.
Çekme ama.
Bir şey istesek olur mu acaba?
Eksiğiniz var değil mi?
He?
Eksiğiniz var değil mi?
Neyimiz?
Eksiğiniz var değil mi?
İçkimiz yok da bardağımız var, doldursan olur mu diyecektik.
Güzel, bak ben de biliyorum sana. Senelerdir ben buradayım. Aynı film.
Buraya özgün bir kültür ya bu, bilirsiniz.
Götürdü. Son paramızı verdik ama bak yok.
Aa, anladım abi.
Son paramız.
Arkadaşlar bir şey isteyebilir miyiz sizden? Ya bir şey isteyebilir miyiz yine? Ya biraz doldurabilir misiniz? Vallahi. Tamam yine sağ olun. Abi yine tanıdık olmasa tanıdık olursa kaçarım. Tanıdıklar sıkıntı.
Hiç boşuna gitmiyor.
Ya biraz doldurma şansınız var mı bira?
Bir tane aldım kendime zaten.
Yine sağ olun, teşekkür ederim. Ne haber? Gençler biraz doldurma şansınız var mı?
O taktik işe yaramaz demedik ya.
Ya denedik ya.
Bizden çıkmaz.
Ya az doldursanız cila yapalım.
Yavrum bir şey diyeceğim.
Kanka kalmadı.
Şunu bir tutar mısın?
Şimdi biramızı içtik. Bunlar tanıdık değil mi efendim? Tanımadık olması lazım. Alsancak ba e, bira bardak sinyali budur yani. Nasıl? Bunun daha bereketi.
Götümüzden uydurduğumuz bir şeydir aslında. <laughs> Çok özgün bir şeydir. Ama biz götümüzden uydurduk buraya.
Tabii.
Tabii.
Ama iyi insanlara denk gelelim. Kötü insanlar var böyle.
Güzel bira içiyorlarmış bu arada.
He?
Biraları güzelmiş.
Tabii tabii.
Senin e, dolarla alamadığın biraları onlar alıyor.
Evet ya. Adamlar bardak verdiğine hala inanmıyorum.
Tabii oğlum, istemek ayıp bir şey değil.
Sikmek ayıp bir şey.
Ya şu bel altı muhabbetleri bir gün senin başına o kadar büyük bir sıkıntı çıkartacak ki.
Hiçbir şey çıkmayacak. Lan niye çekiyorsun amına koyayım ya?
Topaneli cila, karartmalı silah.
Sizden bir şarkı alabilir miyim?
Sıyrıklarla atlattık geceyi, kolejde harcadık. İşkence de gördük tabi, ertesi gün evimize yollandık. Gazetelerde böyle yazdı. Serseri polise pandik attı. Namus meselesi tabi. Polis burada çok haklı. Serseri polise pandik attı. Adamlar çözüme kestirdi. Kameraya al, kameraya al. Kırmızı mavi uyumu da vardı. İşte birayı sana versin ama. Abi selamlar, pardon.
Abileri çekme yine.
Ee, bir şey isteyecektik. Bira doldurma şansınız var mı?
Ver doldurayım çünkü para istesem veremem, kartım var.
Bir de bir de
Oğlum bunu da ilk defa görüyorum. Bardakla yeterli mi?
bu buraya özgün bir kültür aslında.
Valla. Ben yaşlandım artık. Bayağıdır gelmiyorum buraya bro. Gel biraz daha doldurayım sana.
Ben İstanbul'dan öğrendim bunu, biliyor musun? Bir tane İzmirli arkadaş geldi, dedik Alsancak'ta bardaklarla sinyal atıyor. Bir gün bunu denemeliyim dedim ve o gün bugünmüş.
Valla. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Bana verir misin?
Retronun taktiği uygulasana birader.
İçmek istiyoruz ya, almak istemiyoruz. Olay bu.
Videoda söyleyeyim, senin ben göt deliğini sikeyim.
Niye?
Bir daha öyle hareketler yapma.
Ne yaptım?
Anladın sen. Görüşürüz.
<laughs> Sokakta ben
Berat ben.
Eray.
Ne yapıyorsun?
Kanka, kanka ne olsun ya. Alsancak'a özgün bir kültür var ya, bira sinyali bardaklarla.
Evet.
Onu yapıyoruz kafamız sticker olsun diye. Sen ne yapıyorsun?
Güzel. İyi valla. Ne yapıyorsun? İyi aga. Nasıl gidiyor? Ben de memnun oldum.
Öyle bir kalktın ki kanka, dedim herhalde başka biriyle gidiyor.
Bir, bir uzaktan gördüm, selam vereyim dedim.
O kadar özel hissettirdin ki beni yani. Selam söyle kameraya.
Merhaba. <laughs> YouTube falan mı?
Atacaklar işte, biz de izleyeceğiz yani. Sen kaslanmış. Yapacak bir şey yok.
Yurt dışından geldi, ayağını kırdı.
Anılcım ne haber?
Ondan ben yazmadım bir şey böyle.
İyi yavrum.
Bugün de yaşıyorum var.
Dostlarım nasılsınız? Bir şey isteyebilir miyiz sizden? Tam var.
Var bu arada.
Şunuza göre doldur.
O kadar fazla yok.
Hayır.
Azar azar, azar azar.
Ben paylaştırırım.
Şuraya kadar koy.
Sen bana doldur.
Şuraya tamam öyle yap.
Sağ olasın. Wow, ilk defa bardak şarabı görüyor.
Oha.
Gördünüz mü? <laughs> İşte bu. Gençler. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bunun şarap da tadından yenmez. Geceniz güzel olsun.
Gece değil ama olsun.
Gündüz gece.
Şimdi viski arayalım. Viski daha önemli. Bu bardak sinyalinin de öyle güzel bir yanı var. Her alkolden alabiliyorum. Hani bazıları var bardağını getir diyor.
Hmm.
Aslında bardak. Vermez. O ben de İzmir'deyim. Niye söylemiyorsun diyor. Oradan var biraz bira doldurma şansım var mı? İşte gerçekten sağ olasın. Ha? Tamam tamam bunu vereyim. Sokağa olmasın. Şimdi bizim elimizde bir yere atarız matarız. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Gençler hadi dökeyim size de. İşte bunun paylaşımcılığı da güzel, anladın mı? Başlıyor.
Atma yere, al amın. Buna koymayayım istersen. Al kardeşim koyma aslında.
Hmm. Verdim üç tane. Al üç tane. Onlar bizim işiyor. Onlardan da isteyebiliriz. Onlar da istiyor. Bira yok. Artık kalmadı bira.
Bunlar yine koymuş.
Kimler? Bunlarla biz konuşmadık mı az önce amına koyayım? Ağır abiler. Bak konsepti ilk defa görmüşler. Görüyorsun değil mi? Bize özgün oldu amına.
Tiplemeleri yolda görürseniz kaçın amına koyayım.
Ha.
<laughs> Doğru bilgidir.
Can. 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 Gel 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 tokuşturalım.
Pam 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 pam.
Can. Bardakla da ne seksi oluyormuş be baba. Kendimi bir havalı hissetmedim değil yani tokuşturunca. Ağır abi falan hissettim ama. Dededen, dededen istiyorum, dededen istiyorum. Dede, dede abi bir şey isteyebilir miyim sizden? Rahatsız ettim de biraz bira dökme şansınız var mı arkadaşa? Sağ olasın. Olmadı. Abi pardon. Abi ne vardı? Azıcık arkadaşım vardı, ona dökme şansınız var mı? Yoksulluk çekiyor.
Al benimkinden dök. Dök benimkini.
Sağ olasın abi, şerefine, sağlığına. Sağ olasın. Hadi hepimiz tokuşturalım. Abi pardon.
Getir.
Artık bundan içelim ikimiz beraber.
Abi
Nereye açacağım ben bunu amına koyayım?
gençler arkadaşım bardağını tokuştururken kırdık. Kötü bir talihsizlik ama.
İyi ki parçalanmadı amına koyayım. İçebiliyoruz gene.
Bak kanka parçasını tutuyor.
<laughs> E tamam işte o kadar amına.
Oğlum öyle işime denesene amına koyayım. Ağzına cam giriyor falan.
Sen şimdi götten ne veriyorsun gitar?
Bir dakika akorları yapayım hemen size bir ufak bir çap.
Oy oy.
Kime desem?
Oy oy. Oy oy. Oy oy. Ay, ayın on üçü olmuş, günlerden de perşembe. Ne var ne yok cebimde, deri montun içinde tav olmuşum dünyaya, vurdum şişeyi duvara, oradan polisin kafaya, beynim döndü bir anda. Oy oy. Oy oy. Oy oy. Oy. Kovalanmaca başladı arka sokakların taşında. Bir polis çıktı önüme, silahı da belinde. Dedim alırım bak onu, sokarım senin götüne. İşler şöyle olmadı, silah yine bende patladı. Ay ay. Oy oy. Oy oy. Oy. Sıyrıklarla atlattık geceyi, kadeşte harcadık. Ertesi gün evimize yollandık. Gazetelerde böyle yazdı. Serseri polise pandik attı. Namus meselesi.
Ya bu şarkı şu an polisler geliyor.
Ta- ne? Ha? Tamam.
Evet, sen bu şarkıyı söyleme.
Polis bizim canımız, vatan bizim <laughs> canımız. Okey. Serseri polise pandik attı. <laughs> Şey yapabiliriz. Arkadaşlar hemen şarkı değiştirme. Ee, çorba var mı beyler, değil mi?
Kardeşim buluttan taraları sür biraz da ya.
Her gün aynı şeylerden sıkılıyorsun. Hayat böyle geçmez biliyorsun. Sabahın köründe kalk, gecenin köründe yat. Anlamazsın ama galiba böyle hayat. Çorba var mı beyler? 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 Sen gittin gideli, her şey çok berbat. Yaş sensiz yaşamak nasıldı?
Porno.
Sen gittin gideli, her şey çok berbat. Sensiz yaşarken unuttum sözleri.
Sen gittin gideli her şey çok berbat. Unuttum. Sen gittin gideli her şey çok berbat. Devamı nerede? Sen gittin gideli her şey çok berbat. Nasıldı? Sabahın köründe kal, gecenin köründe yat. Çorba var mı beyler? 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 Çorba var mı beyler?
Bro, hold on a second.
Geceler boyu sesine uyandım. Sen daldın evlere uzandım.
Sen sandım.
Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aradım ama elim gitti telefona.
Aramadım.
Soramadım ama elim gitti yan yana. Yoramadım o belimden bir daha.
Saramadım <laughs> belinden.
<laughs> Nasıl bilmiyorum. Saydım kaç gece oldu.
Gün.
Saydım kaç gün oldu. Saydım yanımda. <laughs> Nasıl söylesene.
Ne diyorsun lan?
Söyle. Bak gitar bile kızdı sana amına koyayım. Amına koydum. Aklımıza sokan sensin, söylemeyen sensin.